Eğer ben senin eline sıkarsam bütün Atatürkçüler benim yüzüme tükürsün.
Benim elim havada kaldı. O Sabiha Gökçen'i belki az çok biliyorsun Yahudi olduğunu.
Bunlar o kadar çirkin iftiralar.
Beyaz. Abi Mason Derneği'ni, ya Mason Derneği'ni kapatan adamı, tamam mı?
Yani bu şimdi burada altta farklı bir fotoğraf var.
Sever mi?
O farklı bir şey. Bu farklı, bu farklı. Bu algı ama bu.
Ben.
Senin ne ima ettiğini ben gayet iyi anladım.
He. Ama orada beyaz leblebiyle rakı içtiği zaman ben orada bir dur derim.
Diyor.
5816'dan yargılanmayalım şimdi.
Evet.
Dosyamız yetiyor bize. Açıkla, konuyu açıkla.
Abi çok ilginç bir şey söyledi şimdi sen.
He, açıkla.
Emniyet orada müsaade etmedi. Buraya devam ettik. Geldik şimdi burada devam ediyoruz da. Abi yolda yürürken çok değişik bir şey söyledi. Anıtkabir'e imza vermeyen biri aday olacak.
Vermeyen bir parti lazım tabii.
Niye abi aday?
Buradan Bahattin Çağdaş'a
Aday olacak kişinin Anıtkabir'de niye hatıra defterini imzalamasız?
bazı sistemin değişmesi lazım.
Tamam, bunun Atatürk'le, Anıtkabir'le, bu ülkenin kurucu önderinin oradaki...
O sebepten. He. Ama burada yayına yok. Yayına almadan önce beni Atatürk düşmanı diye fişledin.
He.
Doğru mu?
Ben mi?
Tabii canım.
Niye böyle bir şey karşısın abi dedim, kayda girdik ondan sonra zaten.
Yok yok. Yok. Karşı değilim.
Niye böyle bir şey karşısında? Ben sana Atatürk düşmanısın, gel buraya seni çekeyim demedim ki.
Karşı değilim. Ha, onu dedim. Ben Atatürk düşmanı değilim.
Öyle mi dedim?
Cumhuriyet düşmanı değilim.
<laughs> Öyle dedi diyor.
Bir de 5816'dan yargılanmayalım şimdi.
Evet.
Dosyamız yetiyor bize.
Hayır, sebebini öğrenmek istiyorum ben.
Ha, onu söyleyeyim sana.
Sebebi niye?
He. Bize öyle bir parti lazım.
Yani oraya gidip de hatıra defterinin yazılması, onaylanması ya da oraya bir hatıra notu bırakılması neden yanlış sence?
Abi sistemin değişmesi lazım. Yani 10 Kasım'dır, şudur, budur. Bunların bir şekilde yok 15 Temmuz'da olsun, şu da olsun, bu da olsun. 29 Ağustos olsun. Bazı şeylerin değişmesi lazım. Bu sistem böyle gittiği sürece biz devamlı yerimizde sayarız.
Abi şu an sen daha fazla bence konuşmana devam etme.
He.
Çünkü sen DGM'den bile yargılanabilirsin.
Yok.
Devletin yıkıp Cumhuriyet'in...
Yok kardeşim, niye devleti ben bak beni fişleme.
Abi diyorsun ki 29 Ekim yasak, 29 Ekim, 19 Mayıs, 15 Temmuz hepsini kaldıralım, hepsinin değişmesi lazım diyorsun.
Bir şey söylediğin zaman FETÖ'cü diyorlar bana. Bir şey söylediğim zaman
Bu bahsettiğin şeyler bu ülkenin değerleri değil mi?
ben değer olarak görmüyorum.
Cumhuriyet'in kurulduğu tarih
Fikrimi sorarsan ben değer olarak görmüyorum.
ya senin için değerlidir, değerli değildir, o tartışılır.
Ha, senin için çok değerli olabilir.
Ama sen kaldırılmasını istiyorsan başka bir şey.
Ha, ya yayından önce ben sana dedim ki bazı şeylerin değişmesi lazım.
Şimdi şöyle anlatayım sana. Şöyle anlatayım. Birini sevmemek başka bir şey, onu ortadan kaldırmaya çalışmak cinayet.
Bazı şeylerin he. Tabii sevmiyorum kardeşim.
Anladın mı? Bak, sevmemekle ortadan kaldırmaya çalışmak başka şeyler.
He, sevmiyorum. Benim fikrim eğer tabii ortadan kaldırmak değil de biraz yumuşayabilir yani.
O yüzden söylüyorum. Sen kaldırılmasını söylüyorsun.
Bunu belki bu sistem eğer Anıtkabir'in hatıra defterine gidip de imzalamayan bir parti geldiği zaman belki ben kurarım. Belki başkası kurar.
Anladım.
Belki bir şeyler değişir. Çözümünü ben sana sordum yayından önce.
Çözümünü sen sor.
Ben dedim ki 80 milyonun içinde illaki vardır bir adam çıkar oy veririz biz de.
Sen gazetecisin, sen soruyorsun. Yok. Kim var? Özgür Özel mi var?
Bilemem ben. Siz halksınız. Siz karar vereceksiniz.
He.
Ya da aday olarak görmek istediğiniz isimleri burada tekrarlayacaksınız.
Ben kimseyi görmüyorum. He. Ben
Onlar da aday olacak. Az önce bir beyefendiyle röportaj yaptım.
kimseyi görmüyorum.
Bir dahaki seçimde ben Mansur Yavaş'ı görmek istiyorum dedi.
Hı hı.
Keşke bir önceki seçimde olsaydı dedi.
Denedik, İmamoğlu'nu denedik.
Mansur Yavaş dedi. Ben Mansur Yavaş diyorum, sen İmamoğlu diyorsun abi.
Yok denedik, İmamoğlu'nu denedik. Sizce İmamoğlu para götürmedi mi?
Ben nereden bileyim abi? Ben yargı mıyım? Adam yargılanır.
He. Yok. Yargıya inancınız var mı?
Abi adam kararını verir.
Yargıya inancınız var mı?
Adalet, yargıya var, adaleti yok.
Ha.
İkisi ayrı şeyler.
Tamam. O zaman İmamoğlu para götürmedi diyebilirsiniz.
Yani yargılanma adil bir şekilde yapılırsa tabii ki de her şey, herkes hakkını alır.
Evet.
Ama şu anda burada bulunan, ülkemizde bulunan adalete inanmıyorum.
Tamam. Ben bütün partilere inanmıyorum.
İnanmıyorum ya, olduğuna inanmıyorum.
Bütün partilere ben seni tabii fişlemiyorum. Yani şusun, busun.
Partilere inanmıyorum. Zaten partilere hangimiz inanıyoruz abi?
Kanalı dahi bilmiyorum. Kanalı dahi bilmiyorum.
Evet.
Ülkede bazı gazeteciler vardı. Almanya'ya kaçtı.
Hı.
Evet.
Hocalarının yanına gidenler değil mi? Pensilvanya'ya.
Onlar olsun, onlar olsun, tamam mı? Yani ya da sol görüşlü işte MİT'lerini Can Yücel miydi kimdi? Can Dündar olsun, tamam mı? İyi kötü, Kemalist ya da değil. Ya da anti Kemalist. Bahattin Çağdaş var mesela, yurt dışına gitti o da. Gelemiyor. 12 tane dosya var, dosyası var. 5816'dan. Belki iyi bir adam. Onun fikirlerini hiç şey yapan yok. 15 Temmuz darbe gecesindeki yargılanan, ben FETÖ'cü değilim. FETÖ'nün Allah belasını da versin. O atletli, kilotlu olanları dinlediniz mi? Hadi bakayım sen söyle. Gidip de mikrofonlara uzattın mı?
Yargılanıyorlar. Nasıl uzatayım abi?
Uzat abi. Uzat.
Yargılanıyorlar abi adamlar cezaevinde şu an.
Abi git. Gidersin. Görüş gününe mikrofonu uzatırsın.
Çekim yapmak yasak.
He.
Özel izinler lazım onlar için.
Gazeteci kimliğin var mı?
Abi benim kimliğim var yok değil.
He.
Oradaki insanlarla röportaj yapmak için Adalet Bakanlığı'na izin almak gerekiyor.
Soruyorum. He. Git abi, git abi değerlendir bunu. Bak değerlendir. Bak bir fırsat vermiş.
Onlar da vermiyorlar zaten.
Burada izin alabiliyorsun. Ne güzel halkı konuşturabiliyorsun.
Buradaki izni bana Mustafa Kemal Atatürk verdi.
He.
29A maddesi gereğince anayasanın
Bana onu eleştirme hakkı verdi mi?
içerisindeki madde gereğince halka açık alanlarda halkın haber alma ve haber yayma özgürlüğüne dayanarak biz bu röportajı yapıyoruz.
He. Ne mutlu sana. Bana verdi mi?
Bak bana bu hakkı Atatürk verdi diyorum.
Bana ne mutlu sana. He.
Ama orada röportaj yapmak için Adalet Bakanlığı'ndan izin almak gerekiyor.
Bana verdi mi? Hı hı.
Onu da zaten vermiyorlar.
Evet.
Çünkü dediğim gibi devletin bütünlüğünü yıkmaya çalıştıkları için, yani hükümeti ve devleti devirmeye çalıştıkları için DGM'den yargılandıklarından dolayı ağır ceza mahkemesine.
Ne mutlu sana. Bana verdi mi? Onu eleştirme gibi. Hı hı. Hı hı. Darbe kime yaradı?
Kime yaradı abi?
Yani iktidara yaramadı mı?
Sen yorumlayacaksın abi.
Ben öyle görüyorum.
Sen benim işimi hep karıştırıyorsun. Bak diyorum ki sen yorumlayacaksın, ben yayınlayacağım diyorum.
Ben öyle görüyorum. Ben öyle görüyorum.
Sen habire bana soru soruyorsun.
Ben öyle görüyorum. Ben şu anda seni şu yandaş bu yandaş demiyorum. Ben bir vatandaş olarak ikimiz beraber ne güzel konuşuyoruz.
Evet.
Herhalde yayınlarsın da.
Yayınlayacağım.
Ne mutlu sana.
Yayınlamaktan dolayı sıkıntı yok.
Hiç. Herkes konuşsun abi.
Yayınlayacağım.
Herkes konuşsun.
Ama sen de dedin ya bana Atatürk düşmanı olarak şey yapma diye.
Bu mikrofonda bir isim neydi? İsim neydi? He, yapma tabii.
Erol benim adım.
Erol Bey, ben de Salih. Bana İbrahim İnsan Tasuk derler devamlı. O ismi de araştırın yani. Tamam mı? Araştırın onu. Sen biliyorsun kim olduğunu. Yani şimdi bunu söylediğim zaman
Sen yorumlatma abi bana. Sen söyle ben yayınlayacağım diyorum hala. Bana bakıyorsun. <laughs> Evet.
bunu söylediğimiz zaman da 5816'dan devamlı yargılanıyoruz. Bak ne güzel Mustafa Kemal sana şey hakkı vermiş.
Yayın yapma.
Konuşma, yayın hakkı vermiş değil mi?
Evet. Evet.
Ama bana onu eleştirme hakkı vermemiş. Kendini koruma kanunuyla rahmetli Menderes'in çıkardığı Cevdet.
Senin onu eleştirmenin bir tek yolu var.
Hı.
Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Niye bir olsun abi?
Sadece bir yol var.
Çok olsun. Bak sana bak sana.
Gider onun yaptığı gibi bir devrim yaparsın. Savaşa katılırsın.
He.
Onun yazdığı kadar kitap yazarsın. Bir cumhuriyet ya da bir ülke kurarsın.
Abi.
Artık şeriat mı olur? Cumhuriyet mi olur bilemem.
Kaç senede yapmış bunu?
Ondan sonra dersin ki o benim,
Kitap yazdı mı?
yorum yaparsın ona göre.
He. 3000 kitap okumuş değil mi?
Abi ben yorumlamıyorum dedikçe sen beni zorluyorsun.
Onu yok ben izleyenlere yorumluyorum.
Evet.
İzleyenlere yorumluyorum.
Sen hiç duymadın yani.
He, benim onu bir kere tek bir kere eleştirme hakkım olmasın.
Atatürk'ün yazdığı bir kitabı. Hı.
Ben vatandaşsam herkesi eleştirebileyim. Hakaret ve küfür suç olsun.
Anladım.
Kesinlikle bak, hakaret ve küfür zaten bize yakışmaz. Biz o kadar da aciz değiliz yani. Suç olsun o zaten suç anayasanın kaçıncı 20 aklıma gelmiyor.
Anayasal suç.
He. Yani kişiye özgü hak ve hukuklarına karşı zaten öyle bir şey var.
Yoksun. Evet.
5816 haricinde zaten ölmüş birisine de şey yapsan, hakaret etsen dedene medene yine suç. Benim onu bir kere eleştirme hakkım yok. Sen burada herkesi çevirip de eğer devleti de eleştirebiliyorsan iyi kötü Özgür Özel'i, yok Özgür Özel'i, Özgür Özel'i eleştir.
Ben devleti eleştirmiyorum. Ben hükümeti eleştiririm. Çünkü devlet biziz.
Ne?
Devlet biziz.
Eleştir. He, eleştir.
Hükümet direksiyondaki.
Eleştir. Ne güzel bak. Bayağı bir çevren eğer şeyse insanları alıp da mikrofon uzatabiliyorsan ben de o kişi hakkında bir kere yani bir kereye mahsus onu eleştirebilecek olan şeyim olmasın. Çok olsun. Çok olsun. Yani biz tutup da ayağımızda çarık varken o Savanora gemisinde ki panonun eğer gidip de kaç kaç milyon dolar olduğunu bilirsen o zaman senin jetonun da düşer Erol. Düşer. Dersin ki o burada dur bakayım hele.
Bunlar o kadar çirkin iftiralar.
Beyaz.
Bunlar o kadar
Abi halk bak halk mısır koçanı yiyor kardeşim.
yani ağza alınmayacak.
Mısır koçanı yiyor Erol. Ama orada beyaz leblebiyle rakı içtiği zaman ben orada bir dur derim.
Ben onu söylüyorum yani bu suçsa o zaman burada devletin savcısına diyorum suçumu çekmeye razıyım.
Peki şu anda sen buradasın değil mi?
Yani bu suç mu?
Şu an sen buradasın.
Bu eleştiri olarak suç mu?
2025'te yaşıyorsun.
Evet.
Bugünün çevrene bakarak daha yani dünyanın öbür ucuna ya da daha geri tarihlere değil de burnunun ucuna hemen önüne bakarak konuşabiliyor, eleştirebiliyor musun?
Eleştiremiyorum.
Mesela senin burada haberlerde yayınlanmayan, yan komşusuna çocuğuna emanet edip gidip pazar göremediği için kendini asan ya da çocuğunu yan odada fön makinesiyle ısıtıp kendini intihar eden insanların olduğu yerde ejder meyvesi ve şeyle beslenen, Medine hurmasıyla beslenmeyi övünen bir cumhurbaşkanının olduğu bir ülkede kendini şu andaki hükümetle eleştirebilmekle gururlanabiliyor musun?
Tabii tabii. Abi işte ben biraz önce evet. Yayının başında ne dedim?
Ben şu anda bunları anlatabiliyorum, özgürüm.
Ha. Yayının başında ha.
O yüzden ben şu anda bu konuları konuştuğum için özgür olduğumdan ben bir de geçmişi de konuşmak istiyorum diyebiliyor musun?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki o Medine hurmayı o sade bak unuttuğunu da söyleyeyim, manda sütünü de.
Nedense bu garez, bu karın ağrısı nereden geliyor bilmiyorum.
Bak manda, bak kardeşim Erol, manda sütünü de sana söyleyeyim.
Bu geriye takmışlar kafayı. Atatürk şöyle yaptı, Atatürk böyle yaptı.
Beyaz rakıyı da sana söyleyeyim. Biz her şeyi konuşalım diyorum. O atletle, o kilotla olanı da çek buraya.
Konuşalım da işte konuşmuyor vatandaş. Ben burada mikrofonu uzattığım zaman ya kaçıyor, ya kaçıyor ya konuştuğu zaman da gözaltına alınıyor.
Çek buraya.
Doğru mu?
Ya abi Medine hurmasını da şu çanta kaç milyon olanı da söylüyoruz sana.
Şu an kaç kişi var içeride? İşte söylemiyorsun.
Sadece geriye gittiğin zaman ben de sana diyorum ki balık baştan kokuyor.
Sen buraya geldiğinden beri Atatürk'ten bahsediyorsun.
Bitti. Bugün de kokar işte. Bana imza atmayan bir parti getir. Mikrofonu uzat dur. Gel, getir kardeşim. Gel buraya.
Seninle röportajımız bitsin, ben ona da soracağım.
Gel buraya. Yok gireceksin, gel buraya.
Abi zorlama insanları ya.
He. Yok zorlamıyorum.
Seninle konuşmamız bitsin, ona da sorarım.
He. Zorlamıyorum. Yok öyle daya yüzüme gözüme bakıp da beni suçlar gibi baktığı zaman gel kardeşim, herkes hepiniz konuşun burada. Ben balık baştan kokuyor diyorum. Ben seni uyandırıyorum.
Peki. Yorumladığın için teşekkür ederim.
Ben uyandırıyorum.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istedim
Toparlayalım. Başkalarına da söz hakkı verelim.
buradan bütün anti-Kemalist arkadaşlara selam gönderiyorum. Bahattin Çağdaş Bey'e de selam gönderiyorum. Gazetecisin, onu en azından bir takip etmeni istiyorum. Onun da YouTube sayfası var. 12 tane dosyası var. Ben de onun YouTube baş moderatörüyüm. Yani bunu da burada ilan edeyim. Bu bizim şeyimiz yani. Biz hepimiz kardeşiz. Nasıl ki Çanakkale'de
Fikirleriniz ayrı olabilir.
nasıl ki biz sırt sırta verdiysek bizim başımıza tutup da eğer yok şu şu dedikleri zaman biz de deriz ki Alman o zaman en baştaki Alman Liman Van Sanders o nerede deriz. Onu çıkarsana deriz. Google bugün onu bize göstermiyor. Google bunu göstermiyor bize. Sadece orada Mustafa Kemal'in
Dış güçler onu kaldırmışlar.
o dış güç mış güç. Ben tanımam dış gücü.
Ya Google göstermiyor diyorsun ya, onu soruyorum.
Ben hepsine karşıyım. Ben hepsine karşıyım. Google'ın dış güç olduğunu da söylemiyorum yani. Bazı gerçekleri Google'dan da bulabiliyoruz yani. Bugün ben şeyin mesela Nihal Atsız'ın Google'dan öğrendim. Babasının bugün biliyordum da babasının Rıza Nur, rahmetli Rıza Nur olduğunu Google'dan öğrendim. Bilmiyordum.
Eyvallah.
Ben güveniyorum sana, abone de oluyorum.
Ya röportajı tabii yayınlayacağım.
He.
Röportajdan yana sıkıntı yok.
He, yani bir 10 dakikalık, 10 dakikalık gibi bir röportaj yaptık.
Yayınlayacağım.
İnşallah kesmezsin. Buradan savcılarımıza da selam gönderiyorum. Beni Atatürk düşmanı olarak şey yapmayın, kabul etmeyin. Ben Cumhuriyet düşmanı da değilim. Ben tek parti düşmanıyım.
Abi o kadar Atatürk'e laf ettin.
He.
Diyorsun ki bütün Atatürk anti Kemalistlere selam olsun diyorsun.
Yok. Bu şeyde he, bu, ama olsun abi.
Sonra beni Atatürk düşmanı ilan etmeyin diyorsun.
Olsun, sen bana bu mikrofonu uzatıyorsan ben özgür olayım.
Ya tamam, senin fikirlerini öyle görüyorlarsa özgürsün işte, konuşursun abi.
Ben özgür olayım yani. Her şeye de. He. Buradan birisi de çıkabilir. İmamoğlu'na da selam olsun. Selahattin Demirtaş içeride, ona da selam olsun. Ama Selahattin Demirtaş'ın ne suçla yargılandığını bilemiyor mesela, doğru mu?
Diyebilir tabii ki.
Ne suçla yargılanıyor, oy veriyorsun. Bilemiyor. Diyor ki niye içeride? Lan kardeşim Yasin Börü'yü şey yaptı. Diyarbakır'da kurban etini dağıtan o mesela 16 yaşındaki, buradaki Ok Meydanı'nda ölen 16 yaşındaki çocuğa da ben acıyorum. Ona da acıyorum. Yasin Börü'ye de acıyorum. Yani devleti eğer ben şey yapıyorsam kin ve nefrete halkı galyana getiriyorsam beni de içeri atın. Beni de içeri atın. O adam ondan içeride, Selahattin Demirtaş ondan içeride. Yaptı bunu, yapmadı mı?
Halkı kim ve düşmanına teşvik yaptı.
Yapmadı mı? He, yapmadı mı? Yaptı kardeşim. Yani efendime söyleyeyim, başka kim var şu anda? İmamoğlu. İmamoğlu'na söyleyecek bir iki tane lafım vardı, ben söyleyemedim. Daha belediye başkanı seçilmeden önce seçileceğini biliyorduk. Söyleyemedim.
Şimdi, ya bilgi mi geldi?
Ama
Nasıl biliyorduk abi?
bilgi geldi tabii, bu anket sonuçları var. Onlara bakıyorduk. O bilgiler yeter bize. Yeter yani. Hakan Bayraktar'ın mesela şey anket sonuçları onlar gösteriyor, göstermiyor değil. Yani şu anda da anketlere bakarsak, yani 2000 önümüzdeki seçimlerde bazı şeyler var. Şu anda söylemek istemiyorum yani. Söylediğim zaman ya 5816'ya giriyoruz ya şu anki iktidarda bulunan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın veyahut da şeyine giriyoruz. Radarına giriyoruz. Biz özgür değiliz. Sun bize abi böyle. Sun bize. Herkes her şeyi konuşsun. Bir kere her şey manda sütü de eleştirebilelim. Hurmayı da eleştirebilelim. Yani biz hepimiz kardeşiz. Bugün dün Rahmi Koç'un şeyine gittim.
Toparlayalım artık.
Efendime söyleyeyim, müzesine gittim. Buradan ben bir resim paylaşabilir miyim? Şuradan.
Neymiş?
Heh. Bak sen okumuş bir adamsın. Bak.
Şurada kahraman Türk kadınları diyor. Hangisi başörtülü değil? Başörtülü, başörtülü takke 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 takke. Şurada bir Halide Edip adı var. Sadece
Halide Edip adı var, evet.
adı var. Bunu bir gazeteci kimliğinle senin araştırmanı istiyorum. Bu Türk mü? Halide Edip adı var. Türk mü?
Yani başı açık olduğu için mi?
Yok yok, başı açık değil. Bu Yahudi asıllı. Halide Edip adı var. Burada söylüyorsa araştırın kardeşim. Hepsini araştırın.
Kameraya göstereyim şöyle.
Sadece yok yok, bunu gösterme. Başka bir şey göstereceğim. Asıl can alıcı bir resim var. Rahmi Koç'un Bey'in müzesini.
Yani başı açık olduğu için mi öyle düşünüyorsun?
Yok yok, başı açık olabilir tabii.
Ya ama özellikle belirttin ya, bu kapalı, bu kapalı, bunun açık dedin. Onun üzerinden yürüdün yani.
Çanakkale bu şekilde kazanıldı.
Hı.
Bugünkü başı kıçı açıklarla kazanılmadı.
O zaman başının açık kapalı olmasına niye takıldın onu anlamadım.
Ha, niye takıldım biliyor musun?
Bu başı kapalı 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 dedin.
Günümüzde evet.
Bu zaman bu açık dedin.
Günümüzde o değil.
Bu Yahudi olabilir dedin. Öyle demedin mi abi?
Öyle dedim ama başa alınmış, başa alınmış.
Öyle anlaşılıyor senin söylediğinden. Allah Allah. Yan yana mı yazsalardı bu?
Yahudi
Yan yana yazsa niye en solda yazıyor diyeceğim bu sefer de.
ya Sabiha Gökçen'i belki az çok biliyorsun Yahudi olduğunu. Gerçek ismi Hatun Sebilcan. Bu iki kadını araştır kardeşim.
Abi Halide Edip adı varla.
He. Tamam.
Sabiha Gökçen'in Yahudiliğiyle hiçbir alakası yok.
Tamam. Tamam.
Onun Yahudi olduğunun iddiasını sen buradan söylüyorsun.
İçimize sızdılar.
Onun
İçimize sızdılar. Hala da var. Senden de şüphelenmeye başladım. <laughs> Nerelisin?
Adanalıyım ben.
Adana. Ben de Urfalıyım. Al. Asıl resime gel kardeşim. Şunu gör bakayım. Şu ne? Söyleyebilir misin?
İstanbul Rotary Kulübü.
He. Ne diyor ama?
Rotary Kulübü tarafından hediye edilmiş.
Tarafından armağan edilmiştir.
Armağan edilmiş. Evet.
Yani bu Rotary Kulübü'nün ne olduğunu biliyor mu?
Biliyorum, evet.
Biliyorsun.
Benim eski çalıştığım patronum da bu kulüptendi.
He. Evet. Anladım.
Eskiden makam şoförlüğü yapıyordum ben.
Mason olduğunu. He. Evet tamam. Şurada bunu görüyor musun kardeşim?
Evet.
Mason Derneği'ni, ya Mason Derneği'ni kapatan adamı, tamam mı?
Yani bu şimdi burada altta farklı bir fotoğraf var.
Sever mi?
O farklı bir şey. Bu farklı, bu farklı. Bu algı ama bu.
Ben hepsini çektim.
Yok yok, az öncekini göster. Az öncekini göster.
Hepsini çektim. Hepsini.
Bak.
Oraya geleceğim.
Bak bir dakika dur, bunu kameraya gösterelim abi.
Abi bir dakika. Ya göster abi.
Tamam, ver abi bana.
Göster abi.
Bak şimdi burada Rotary Kulübü tarafından armağan edilmiştir diyor bu tablo için. Yukarıda da Mustafa Kemal Atatürk var. Sen diyorsun ki bu tablo, şimdi bu tabloyu o mu yaptırıp oraya mi hediye etti?
Mason, he, Mason derneklerini. Yok yok yok. Mason
Bu bizim elemanımız mı demiş. Yani sen neyi ima ediyorsun ben anlamadım.
ya işte orada neyi ima ediyorsa onu da şeye bırakıyorum.
E şimdi bu röportajı izleyen birisi senin burada boydan fotoğrafı çekiliyor.
İzleyenlere bırakıyorum. İzleyene. Çekilsin abi.
Çekip dağın başına assa PKK'lılar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Dese ki işte bu adını da söyledin az önce.
Ya
O zaman sen de terörist olarak mı biz yargılayacağız?
benim adımı sanımı biliyor musun?
E adını söyledin ya az önce.
Ama bunu Cumhuriyet tanıyor.
E tamam da ben sana diyorum ki işte onu da Cumhuriyet tanıyor.
Bu senin atan.
E şimdi bunu bu bizim adamımız diyerek mi oraya koymuşlar? Ben de onu diyorum sana.
Tabii ki.
Öyle mi yazıyordu orada?
Tabii abi armağan edilmiştir.
Abi tabloyu armağan etmişler adamlar.
Armağan edilmişse bak. Armağan edilmişse gel abi konuş.
Abi
Armağan edilmişse bak.
tabloyu armağan etmişler oraya, müzeye.
He, seviyorlar. Ha, seviyorlar diyorum sadece.
Senin ne ima ettiğini ben gayet iyi anladım.
Ha.
Ben normalde teşekkür ediyorum yorumladığın için.
Anla yani, sen de söyleyebilirsin. Sen de konuş. He, sen de konuş.
Ben konuşmam. Ben yorumlarım.
He, o soru sorabilirsin.
O anki vatandaşın tepkisini yorumlarım, o başka ama ben buradan kalkıp da bir iddiada da bulunmam.
He. Ben bazı şeyleri de daha eleştiremiyorum.
Açıklamada da bulunmam.
Hı. Aha.
Normalde ben röportajlarımı bitirirken insanların elini sıkıyorum. Diyorum ki teşekkür ederim yorumladığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Vaktini aldım. İyi akşamlar.
He.
Sana da teşekkür ediyorum ama elini sıkmayacağım.
Tamam.
Eğer ben senin elini sıkarsam bütün Atatürkçüler benim yüzüme tükürsün.
Benim elim havada kaldı.
Teşekkürler yorumladığın için. Videonun her kısmında yayınlayacağım. Emin olabilirsin.
Tükürebilirsiniz.
Eğer elini sıkarsam yüzüme tükürsünler.
Ha. Ya.
Teşekkür ediyorum. Yarın yayınlayacağım.
Şurada Kemalist olmayan arkadaşlar da var yani.
Tam elini sıkarsam tükürürler.
Burada onlar da izleyenler de yorumlara bırakıyorum.
Aynen.
Ama uyanın, ama uyanın.
Tükürük işareti koysunlar. Evet, uyuyorlar çünkü.
Yani belki yorumlar sana güzel yazılabilir, bana kötü yazılabilir.
Bilemem. Ben yorum yazın diye öneride bulunuyorum sadece.
Ama eleştirin. Herkesi eleştirin. Dedenizi dahi eleştirin, babanızı eleştirin. Doğru değil mi abi? Konuşun. Ama kanun var, konuşamıyoruz. Bir yere kadar konuşuyoruz. Küfür etmeyiz, hakaret etmiyoruz. Bitti. Sadece tek partili cumhuriyete karşıyım.
Peki.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.